Timur Soykan, Savcılar ve çeteleri. Savcı uyuşturucu baronu çıktı. Narkotik polisleri kuryelik yapmış. Geçen hafta ülkenin gündemindeki bu tek cümle Türkiye'de devletin çürümüşlüğünü ortaya koymaya yeter. Olayı kısaca özetleyelim. Adana Narkotik Şube'de görevli ödüllü polis memuru Cumhur Acarca'nın kullandığı otomobil yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir akşamı Konya'da durdurulmuştu. Eşinin ve yeni doğan bebeğinin de olduğu araçla kaçmaya çalışan polis yirmi beş kilo eroini yola atmıştı. yirmi kilometre kovalamacı sonucu yakalanan Cumhur Acarca tutuklandı. Telefondaki WhatsApp mesajlarını inceleyen Konya polisi uyuşturucu şebekesinin başındaki ismi belirledi. Adana Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nda görevli savcı Osman Yarbaş'tı. Hakkari ve Van'dan Türkiye'ye sokulan eroin paketlerini taşıyan şebekesinde üç polis kurye daha vardı. Tek adam rejiminin inşası için boğulan ve can çekişen yargıda bir irin daha patladı. Ne ilkti ne de son olacak. FETÖ borsasında suçluları para karşılığı kurtaranları anlatmaya sayfalar yetmez. Saray talimatıyla masumları delilsiz, hukuksuz hapsedenler ansiklopedi olur. Belki de adalet yemini edip siyah cübbe içinde adi suçlar işleyenlerden birkaç örnek yeni Türkiye'nin bataklığını anlamak için yeterlidir. Örnek bir. Savcı Lütfi Karabacak İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde görev yapıyordu. Halen yargılandığı iddianameye göre Yargıtay'da bağlantıları olan Murat Ayyıldız'la birlikte dosyaları çözmek karşılığında para alıyorlardı. on Kasım iki bin on sekizde Savcı Lütfi Karabacak ve Murat Ayyıldız İstanbul Etiler'deki lüks lokantada Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri Burak Çağlayan Kızılhan'la buluştu. Yurt dışındaki yüz milyonlarca dolarlık inşaat işlerinin ödemelerini alamayan Kızılhan, tefecilere borçlanmış ve bol sıfırlı çekler imzalamıştı. O gün Etiler'deki lokantada Savcı Lütfi Karabacak'tan tefecilere operasyon yapmasını istiyordu. Savcı Karabacak yanındaki Murat Ayyıldız'ın MİT mensubu olduğunu söylemişti. Masada hiç konuşmayan bu adamı göstererek parayı ona vereceksiniz. Dosya bana geldiğinde yüz bin dolar, operasyondan sonra dokuz yüz bin dolar daha teslim edeceksiniz dedi. Dosya önüne geldiğinde yüz bin doları Murat Ayyıldız alıp getirdi. Kısa süre sonra tefecilere operasyon yapıldı. Aynı gün Murat Ayyıldız operasyonu sipariş edenlerin kapısını çaldı. Ancak dokuz yüz bin dolar yerine iki yüz elli bin dolarla geri döndü. Savcı Karabacak sinirlenmişti. Tefeci örgütün yöneticisi olarak gözaltına aldırdığı Mahmut Ak'ı serbest bıraktı. Elbette karşılığını almıştı. Diğer şüphelileri tutuklama istemiyle sulh ceza hakimliğine gönderdi. Hakim liderin bırakılıp diğer şüphelilerin tutuklanması istenen dosya önüne gelince çok şaşırdı. Adalet sisteminin çivisi çıkmıştı.
Örnek iki. İstanbul Anadolu Adliyesi'nde görevli savcı Davut Yılmaz yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide tutuklandı. İddianameye göre savcı Davut Yılmaz ve savunma sanayi şirketi sahibi İhsan Sağlam, İran istihbaratı için Türkiye'deki kişileri kaçırıyordu. Savcı Davut Yılmaz, İhsan Sağlam'a İranlıların U Y A P sisteminden aldığı adres, telefon bilgilerini veriyordu. Bu işte kullanılacak araçlara Adalet Bakanlığı kartı takmış ve çakar sistemi kurdurmuştu. Denizli'de yaşayan eski İran albayı Maşai Firuze ile eşi ve çocuğunu Şubat iki bin on dokuzda kaçırıp Van'da İran ajanlarına teslim ettiler. Savcı adliyedeki odasında İranlı ajanlarla görüşecek kadar rahattı. Bir süre sonra İhsan Sağlam'ı devreden çıkarıp bütün parayı kendisi almak istedi. İki polisin de aralarında olduğu bir ekip kurdu. Eylül iki bin on dokuzdaki hedefleri eski İran Deniz Kuvvetleri subayı olan Muhammed Razai'yi kaçırmaktı. Ancak savcı Davut Yılmaz'ın ekibindeki polislerle İhsan Sağlam'ın ekibi birbirine girdi. Birbirlerine silah çektiler. İranlı eski asker son anda kurtuldu. Savcı Davut Yılmaz, Aralık iki bin yirmi birde ise Zonguldak'ta yaşayan İranlı bilgisayar yazılımcısı ve ekonomist Şahnam Golşani'yi kaçırmayı hedefliyordu. Bu kez ekibinde bir albay da vardı. Ancak artık takip altındaydılar ve bu kaçırma girişimi de başarısız oldu. Savcı Davut Yılmaz hakkındaki suçlamalar bu kadar da değildi. İstanbul Beşiktaş'ta yirmi Ocak iki bin yirmi iki günü silahlı saldırıya uğrayan avukat Nur Peker, beni savcı Davut Yılmaz vurdurttu dedi. Bazı iş takipleri için savcıyla anlaştıklarını ve bir süre sonra anlaşmazlık çıktığını anlattı. Davut Yılmaz halen cezaevinde geçen hafta çıktığı ilk duruşmada polis ve yargı içindeki bir çetenin kendisine kumpas kurduğunu savundu. Örnek üç. Hakim ve Savcılar Kurulu birinci Daire Üyesi Hamit Kocabey on dört Ekim iki bin yirmi birde istifa etti. İddiaya göre Hamit Kocabey'in avukatoğlu Nizamettin Kocabey, bataklık operasyonu kapsamında aranan bir kişiyi kurtarmak için Ankara Adliyesi'ndeki hakime baskı yaptı. İddiaya göre bunun için yüklü miktarda para almıştı. İçişleri Bakanı Soylu'nun Türkiye tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu dediği bataklık operasyonu yargıda kavga çıkarmıştı. Ankara Başsavcısı Yüksel Kocaman konuyu yukarılara taşıdı. Hamit Kocabey'e yakın isimlerse yakalama kararı olan zanlının para kopartmak için şüpheli yapıldığını iddia ediyordu. Bu zanlı takipsizlik kararı ile kurtuldu. Hamit Kocabey istifa etti, Yüksel Kocamansa tenzili rütbeyle Yargıtay'a atandı. İddialarla ilgili bir soruşturma yok. Ve daha niceleri. Gerçekten anlatmakla bitmez. Mesela İranlı uyuşturucu baronu Zindaşti'yi Burhan Kuzu'nun baskısı ve üç buçuk milyon dolar rüşvet karşılığında serbest bıraktığı iddia edilen Cevdet Özcan. Bir başkası Ata Dedeler Çetesi operasyonunda gözaltına alınan Kobani davasının hakimi ve Amasya'da görevli savcı.
Elbette A K P öncesinde de kirli siyasiler, bürokratlar, polisler, yargı mensupları vardı. Ama böylesi bir çürüme ve yozlaşma daha önce görülmedi. Önce FETÖ'cülere teslim edilen, daha sonra tek adam rejiminin sopası haline getirilen yargı bir bataklığa dönüştürüldü. İşte bu bataklıkta bol akçeli kirli işler dönerken, diğer yanda bu ülkenin doğasına, kentine, adaletine sahip çıkmak için direnen avukat Can Atalay, şehir planlamacısı Tayfun Kahraman, mimar Mücella Yapıcı ve nice tertemiz insan kumpaslarla hapsediliyor. Bu bataklıkta mülkün temeli çöküyor. Timur Soykan.